Yaşanan savaşlarda yaşanan savaşlarda Sultanahmet'i bir doldurun. Ondan sonra ona bakarız. Sultanahmet'i bir doldurun. Ondan sonra ona bakarız. Bak şimdi Büyük Şamlıca Camii'ni yaptık. Dört tane, beş tane Ayasofya eder. O kadar büyük. 60 bin kişiyi alabilecek kapasitede. Ve Anadolu yakasında tüm İstanbul'da ve Türkiye'de. En büyük cami oldu. Buyurun. Mesele o değil. Bu işin bir siyasi boyutu var. Yanı var. Yan tarafta Sultan Ahmet'i doldurmayacaksın. Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Biz ne zaman neyin nasıl yapılacağını çok iyi biliyoruz. Bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız adımı nasıl atacağımızı bunun siyaset dilini de çok iyi biliriz. Yaşanan savaşlarda ve kargaşa ortamında milyonlarca kardeşimiz alçakça şehit edildi. 49 3 yaralımız var.